Sinüzite iyi gelen bitkisel tedaviler. Bir sabah uyandınız ve müthiş baş ağrısı sizi rahatsız ediyor. Bu baş ağrısı yetmezmiş gibi burnunuz da tıkandı tıkanacak. Ne oldu da birden böyle hissetmeye başladım diye düşünebilirsiniz. Gözlerinizden de yaşlar geliyorsa, sağlık açısından yolunda gitmeyen şeyler var demektir. Aynı anda öksürükler, burun akıntıları, baş ağrısı ve gözlerde yanma varsa büyük ihtimalle sinüzit bedeninize yayılmış olabilir. İşte bitkisel tedaviler. Papatya, bir tutam kurutulmuş papatya ile buhar banyosu yaparsanız, solunum yolunun açılmasını sağlarsınız. İbrahim Saraçoğlu, sinüzit şikayeti olan danışanlarına papatyayı tavsiye etmektedir. Sıcak suda papatyayı demleyin ve bir havlu ile başınızı sarıp papatyanın buharını içinize çekin, çok geçmeden burun tıkanıklığı gidecektir. Okaliptüs yağı, sinüzit ile mücadele ettiğiniz günlerde bir kulak çubuğuna okaliptüs yağını damlatın ve burun içine sürün. Derin bir nefes alın, kısa bir süre sonra hem baş ağrısının hem de burun tıkanıklığının iyileştiğini göreceksiniz. Zencefil çayı, zencefil mikropları öldüren mucizelerle dolu bir bitkidir. Sinüzit ağrısı ve sinüzit akıntısı için de oldukça etkili olacaktır. Sağlığınıza kavuşmak için zencefil çayı içebilirsiniz. Ufak ufak doğranmış zencefil parçasını bir bardak sıcak suda demleyin ve süzerek için. Nefesin ve boğazın hemen rahatladığını fark edeceksiniz. Soğan suyu, bir adet soğanı dörde bölün ve bir bardak suda kaynatın. Kaynayan suyu süzerek için. Soğan antibiyotik etkisinden dolayı sinüzit şikayetinizi sona erdirecektir. Ayrıca soğanın kaynadığı sudak buharı solumakta bir çözüm olacaktır. Sarımsak, bir yerde bakteri ve virüs varsa, orada mutlaka sarımsak da olmalı. Çünkü sarımsak bakteri ve virüsleri anında yok eden bir bitkidir. Yemeklerinize ekleyerek, çiğ halde çiğneyerek sinüzit, öksürük ve baş ağrısı etkilerini ortadan kaldırabilirsiniz. Zerdeçal, vücuda yerleşmeye çalışan mikropları zerdeçal ile atabilirsiniz. İltihapları ortadan kaldırmasıyla bilinen zerdeçal, sinüs kanalını da tedavi edecektir. Sinüslerde oluşan iltihaplar için etkili bir çözüm olan zerdeçalı, balla veya ılık suyla karıştırıp tüketebilirsiniz.